Yasemin Mıstıkoğlu ile İklim Haberleri. Yasemin Mıstıkoğlu ile İklim Haberleri.
Yaklaşık iki yüz yıl önceye gidiyoruz bugün. Yıl bin sekiz yüz on bir. İngiliz bir sör domuz avına çıkmıştır ve bu avda karın üzerinde bazı izler dikkatini çeker. Çünkü daha önce görmediği izlerdir bunlar. Bir yaratığa ait olduğu belli çünkü on yedi santimetre büyüklüğündedir. Bu izlerin peşinden giderler, yaratığa ulaşmaya çalışırlar. altı gün boyunca maalesef ulaşamazlar. Ama izin büyüklüğünden dolayı bu yaratığa Koca Ayak ismini verirler. Koca Ayak ilk kez o tarihlerde görülmüş olduğu iddia ediliyor ama son kez görüldüğü tarih değildir. Daha sonraki yıllarda da görüldüğü iddia edilir. E, görenler vardır. Bu konuda görüntüler çekmişlerdir. Bu görüntüler zaman zaman tahlil edilir ama e, gerçek mi değil mi bir türlü e, karar verilemez. E, öyle ki iki bin on beş yılında bir köpek eğitmeni eğittiği köpeklerin performansını ölçmek için boyunlarındaki tasmaya kamera takar ve bu kameralardan birine yine bu yaratık takılır ve dünyanın gündemine bomba gibi düşer. Bununla beraber birçok yerde görüldüğü haberleri gelmeye başlar. Orta Asya, Kuzey Amerika ve Kafkasya'da görüldüğü iddia edilen bu yaratığa bilim adamları derler ki bir araştırma yapalım. Yani bu yaratık gerçekten var mı yok mu? Onu bir tahlil etmeye çalışalım ve görülen izler, örneğin ayak izleri üzerinde çalışmalar yapılır. İşte olduğu iddia edilen tüyler, onlar ele alınır. D N A testleri yapılır ama hala e, net bir sonuca varılamaz. E, bir ayı cinsi olduğu ileri sürülür. İşte bir e, kaplan olduğu e, ileri sürülür. E, goril olduğu ileri sürülür ama bu konuda net bir bilgi yoktur. Hatta Azerbaycan'da da görüldüğü iddia ediliyor e, bu yaratığın. Görüldüğünü bırakın ele geçirildiği iddia ediliyor ve devlet yetkililerine haber verilmiş. Devlet yetkilileri de bu yaratığa el koymuş. Böyle de bir bilgi var. Hatta Idaho'da bir bilim adamı Nipita bu yaratıklarla iletişime geçtiğini ileri sürüyor. Onlar onların bir aile yaşantısı olduğunu söylüyor. Ve onların hafızalarının insan ırkından üç kat daha fazla olduğunu ileri sürüyor. Yani elinde bir takım bilgiler var ama halen bilim adamları net olarak masallara, dizilere, e, filmlere konu olmuş koca ayak hakkında net bir bilgi bizlere sunmuyorlar. Yani koca ayak gerçekten var mı? Koca ayak izleri gerçekten İz mi? Bunları tam olarak, net olarak bilmiyoruz ama net olarak bildiğimiz şu var: karbon ayak izi. Antakya T V'den herkese merhaba, ben Yasemin Mıstıkoğlu. Evet, bu hafta sizlere karbon ayak izini anlatmaya çalışacağım. Karbon ayak izi, herkesin bir karbon ayak izi var mıdır? Nedir? Dünyanın ısınmasına, iklim krizine nasıl bir etkisi vardır? Bu bilgileri kısaca, kısa notlar halinde size aktarmaya çalışacağım. O yüzden şimdi bilgisayarımın başına geçiyorum. Evet, karbon ayak izini anlatacağım bugün. E, bilgisayarımdan tabii notlar aktaracağım. E, bilgisayarım demişken yeni bilgisayarımla tanıştırmak istiyorum sizi. Çünkü e, bir üç program önceydi galiba. Eski bilgisayar kullanıyorum diye biraz eleştirilmiştim ama benim işimi görüyordu. on yıldır kullandığım bir bilgisayardı fakat artık yeter dedi. Çünkü teknolojinin böyle bir kurgusu var. E, bir süre sonra e, kullandığımız bu aletler maalesef bozuluyorlar. İşte benim bilgisayarım da bozuldu. Hatta burada duyguyla çalışırken böyle gır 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 sesler getirdi. Bu bozulacak <laughs> dedik. Gerçekten de o hafta bir daha açılmadı. Yeni bir bilgisayar aldım ve notlarımı artık buradan e, size ileteceğim. E, az tüketmeye çalışıyoruz. Uzunca tüket, e, uzunca süre tüketmeye çalışıyoruz. on yıldır kullandığım bir bilgisayardı. E, artık o süresini tamamladı. Evet, e, karbon ayak izi dedim. Karbonu hatırlayacaksınız, karbondioksiti hatırlayacaksınız. E, dünyayı, e, dünyanın ısınmasına sebep olan sera gazlarından bir tanesi karbondioksit. Dolayısıyla e, e, yayılan, e, salınan bu karbondioksiti mümkün olduğunca az e, salınması gerekiyor ki dünyanın ısısının dengede tutulması, dünyanın ısısının çok fazla olmaması için. İşte bu endüstride, sanayide ve biz bireysel olarak yaptığımız işlerde karbon e, dioksiti, karbon salınımını e, en aza indirgememiz gerekiyor. Karbon e, ayak izi işte e, bununla, karbon e, dioksitle, karbonla ilgili bir e, terim. Şöyle ki e, her birimizin yaptığı işler e, neticede e, bir tüketim. Bu tüketimin neticesinde ortaya bir karbon salınımı çıkıyor. İşte bu karbon salınımı bizlerin e, ayak izlerini oluşturuyor. Yani karbon ayak izi dediğimiz bizler bir şeyi tüketirken ortaya çıkan karbondioksit. Dolayısıyla e, bununla ilgili işte kitaplar var, e, yayınlar var. Bu kitaplardan, yayınlardan ben de zaten e, bunları e, çıkarttım. Kişisel karbon ayak izi rehberleri var. Bunları e, az çok bilirsek hangi işi yaparken e, nasıl bir karbon salıyoruz, bunları az çok bilirsek işte biz de dünyaya ne kadar az zarar veririz, bu çıkacaktır ortaya.
Şöyle ki e, temelde şu var, onu söylemek istiyorum. Ne yaparsak yapalım az tüketelim ve yerel tüketelim. Alınacak kıyafetler e, şehrin içinden yerel alınmalı. Yani bunun için uçağa binip işte İstanbul'a, Ankara'ya gitmek ya da başka bir şehre gitmek e, çok mantıklı gözükmüyor. Ya da ne bileyim e, bir sarımsak kullanacaksanız bu pazardan aldığımız bir sarımsağı alıp soymak. Yani marketlerde kavanozların içerisinde soyulmuş sarımsakları alıp da kullanmamak anlamına geliyor. Şimdi biraz sonra bu rehbere geçeceğim. Orada daha iyi anlatacağım tabii ki. Ee, şöyle diyebilirim. Bir birey karbon bütçesini hazırlayıp o bütçenin dışına çıkmaması gerekiyor. Yani şöyle düşünebiliriz aslında. E, günlük almamız gereken bir kalori var. E, kilo almamak için, sağlıklı yaşamak için. Diyelim ki bin sekiz yüz kalori. İşte ben bir dilim pasta yediğim zaman beş yüz kalori ise bu. Ben onu bin sekiz yüzden düşürüyorum. Ne kalıyor? bin üç yüz kalori. İşte bir dilim ekmek yiyeceksem biliyorum yirmi beş kalori, onu da ondan düşürüyorum. Yani o gün içerisinde almam gereken kalori işte böyle tamamlanıyor. Karbon bütçesi de böyle. Bizim e, yılda e, tamamlamamız gereken, yapmamız gereken dünyanın kirlenmemesi, daha doğrusu sıcaklığın artmaması için bireysel olarak e, bir karbon bütçemiz var. Bilim adamları, uzmanlar bunu araştırmışlar. Demişler ki kişi başına dört bin dokuz yüz doksan altı, yani beş bin diyebiliriz buna. Karbon salımı yaparsan sen bu dünya için e, kötü bir şey yapmıyorsun. İşte eylemlerin, e, işlerin e, bazı değerleri var. Bu değerleri bildiğimiz zaman e, bunları alt alta topladığımızda biz yılda ne kadar e, karbon e, saldığımızı hesaplıyoruz. Eğer bu beş binin üzerindeyse işte biraz dur diyoruz. Mesela seyahat sayımızı belki azaltıyoruz, alışverişimizi azaltıyoruz, yediğimizi içtiğimizi azaltıyoruz. Bunun altındaysa ki o mümkün değil çünkü hakikaten çok az bir rakam. Şimdi faaliyetleri açıklayacağım. Oradaki rakamları gördüğümüz zaman mümkün olduğunca bu beş bin üzerine çıkmamak gerekiyor. Mümkün mü? Değil gibi gözüküyor ama e, aklımızın bir köşesinde kalırsa belki böylece hem daha az tüketip hem de daha yerel tüketebiliriz diye düşünüyorum. Örneğin e, araba kullanmak, yani bu bir E, karbon ayak izi bırakıyor. Yani e, arabayı, araba kullanmayı e, örnek aldığımız zaman e, karbon ayak izini hesaplamaya çalıştığımızda sadece arabanın yaktığı e, yakıtı düşünmememiz gerekiyor. O araba e, yapılırken e, nasıl bir karbon salın, saldı, o e, arabada kullandığımız petrolü bize gelene kadar nasıl bir karbon saldı. Dolayısıyla tükettiğimiz şey bize gelene kadar, üretiminden bize gelene kadar ki olan süreci de e, düşünüp takip etmemiz gerekiyor. Zor gibi gözüküyor e, ama e, biz bunları yapmak durumundayız. Hani bireysel olarak ne yapabiliriz diye hep soruyoruz ya dünyanın ısınmaması için. İşte biz bunları dikkate almak zorundayız. Evet. E, şimdi bakalım mesela e, hangi faaliyetler e, ne gibi e, karbon salımı yapıyor? Şimdi e, kitapta e, tabii oradan bakacağım ben. Mesela bir plastik poşet. Bir plastik poşet ben kullandığım zaman acaba ne kadar karbon dioksit salıyorum? üç gram karbondioksit eş değermiş çok hafif bir poşet. Hani bu pazara gittiğimiz zaman bize orada e, ıspanak tartıyor veriyor, içine koyuyor ya e, satıcı. İşte o üç gram karbondioksite eşit. E, standart süpermarket poşetleri on gram. Hani bildiğimiz bu marketler, e, gittiğimizde artık paralı olan e, poşetler. Ağır ve yeniden kullanılabilen bir poşet elli gram karbondioksit salıyor. İşte bunu düşündüğümüz zaman ben bir pazara gittiğimde kaç tane poşet alıyorum, markete gittiğimde kaç tane poşet alıyorum, bunları çarparak hesaplamamız gerekiyor. E, yazın bir kenara, neydi bizim yılda tüketeceğimiz beş bin bizim hakkımız olan karbondioksit salmamız gereken hakkımız bu bizim. İşte buradan bunları böyle tek tek düşeceğiz. E, o yüzden e, ne yapacağız? Belki işte bu elli gram e, olan karbondioksite eşit değer olan plastikten alacağız belki. Defalarca onu kullanacağız. Böylece e, üç gram olan o kullanatı almayacağız da böylelikle e, defalarca kullandığımız bir poşeti kullanmak, kullanmayı tercih edeceğiz belki. E, mesela bir gömleği ütülemek. Bu da bir e, değer. Ona da hemen bakalım. E, gömlek ütülemekten hoşlananlar var, hoşlanmayanlar var. Artık buna göre kendisini programını alacak ya da almayacak. Mesela uzman ellerde hafifçe ütülenen diye yazmış on dört gram karbondioksit salımı. E, ortalama bir gömlek ütülemesi ki bu benim yirmi beş gram karbondioksit, öyle saatlerce uğraşamam. Ama çok titizsiniz, işte bu yetmiş gram. Artık e, günde kaç gömlek ütüleniyor evde, e, kaç kişinin gömleği ütüleniyor. E, işte bunları e, dikkate alacaksınız. Belki bu işten keyif alanlar var, ütü benim için terapi diyenler var. İşte artık onu başka terapiler yapı-, yapılacak belki. Ya da e, evdeki o gömleği kullanan kişiye e, belki bir gün sonra tekrar aynı gömlek giydirilecek. Artık çözümler sizin. Bu değerler sizin elinizde olursa e, bunları internetten ulaşabilmek çok mümkün. E, buna siz karar vereceksiniz. Bulaşık yıkamak, hemen ona bakalım. Ben de daha önce bakmamıştım. Ne çıkacak bakalım. Tabii bulaşık yıkamaktan hoşlanan var, hoşlanmayan var. Ee, elde ve soğuk suyla bulaşık yıkıyorsak neredeyse sıfır karbondioksit. Yani bu kullanılabilir. Yağsız bir şey, hemen böyle bir sudan geçirip koymak olabilir e, tezgaha. E, elde ılık suyla ve dikkatli bir şekilde suyu kullanarak beş yüz kırk gram. Hiç az değil. E, böyle bulaşık makinesinde vermiş vermiş. Demiş ki bulaşık makinesinde altmış beş derecede yıkamak dokuz yüz doksan gram karbondioksit. Hiç az değil. Ve de elde bolca su kullanarak yıkamak. Hani ya bu yapmayın denilen şey var ya, sekiz kilo karbondioksit. Yani e, her gün bulaşık yıkandığı düşünülürse e, neredeyse e, yıllık e, bize hak verilen karbondioksiti bulaşık yıkayarak tamamlayacağız gibi gözüküyor. E, neler var ona bakalım. Bir kırmızı gül, bir somun ekmek, bir hamburger, e, bir muz, bir muz yemek. Bakalım bir muz ne kadarmış? Hemen ona da şöyle göz atalım. Evet, bunu zaten ayraç koymuşum. Diyor ki eğer bir muz bahçenizde yetişiyorsa bunu yediğiniz zaman sıfır karbondioksite eşdeğer. Yani demek ki bahçemizde yetiştirdiğimiz şeyleri rahatlıkla yiyip rahatlıkla tüketebiliriz. Bir kere bu çok şahane bir haber. Ama dünyanın diğer ucundan geliyorsa bu muz seksen gram karbondioksite eşit. Bir tane muz düşünsenize. Yani bu işte ithal edilen muzları e, günde bir tane muz yeseniz başka bir şey yapmayın zaten. Dolayısıyla e, ilk başta söylediğim gibi e, az tüketmek ve yerel tüketmek e, karbon salınımını en e, minimuma indirecek yöntemmiş gibi gözüküyor. E, ha yeni bir araba, bakalım yeni bir araba. Yani yeni bir araba aldığımız zaman ne yapıyoruz? Ne kadar karbon salınımını gerçekleştiriyoruz? Aa, Yani söylesem mi bilemedim. Söyleyeyim. Akıllı bir araç alıyorsanız altı ton. Yani bizim yıllık tüketmemiz gereken beş tondu. E, altı ton. Yani başka hiçbir şey yapmamamız lazım. Yani arabayı aldık, evde oturmamız gerekiyor hiçbir şey yapmadan. E, bu normal bir araç ama yok böyle lüks bir araç alıyorsanız otuz beş ton karbondioksit eşdeğer. Yani evdeki herkesin, düşünün evde eğer e, dört kişilik bir ailesiniz, dört çarpı beş yirmi, o da yetmiyor. E, komşununkini de alıyorsunuz. Yani otuz beş ton karbondioksit lüks bir araç alımında e, salınan karbondioksit. Hakikaten e, yani e, tabii ki çok e, ne <laughs> nasıl diyelim, zor bir iş. <laughs> Gerçekten <laughs> gerçekten zor bir iş e, bu karbon salınımlarıyla yaşam hesaplayarak yaşamak, ama temelde şunu görüyoruz değil mi? E, tüketimden kaçmak. Yani bizler aşırı tüketime e, yöneldiğimiz için zaten hep bu söylenen bir şey. Yani sanayi devriminden sonra dünyanın ısınması başlamış. Sanayi devrimi ne demek? İşte bolca üretim, bolca tüketim demek. Dolayısıyla bizler tüketimimizi azalttığımız zaman dünyaya iyilik etmiş olacağız. Kendimize iyilik etmiş olacağız. Bizden sonraki nesillere iyilik etmiş olacağız. Bunu hep söylüyorum. Bizler çocuklarımıza e, bağ bahçe bırakmak, işte e, araba, arsa bırakmak durumunda değiliz ama yaşanabilir, e, sağlıklı, güzel bir dünya bırakmak zorundayız. O yüzden e, kendi tüketimlerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Bizler e, bireysel olarak e, her düğüne başka kıyafet giymek zorunda değiliz. E, her e, toplantıya başka bir e, ayakkabıyla gitmek zorunda değiliz. E, elimizdeki e, her şeyi uzunca süre tüketmek, o yüzden daha kaliteli alışveriş yapmak, o yüzden bunları e, en iyi şekilde değerlendirmemiz gerekiyor ki tüketimimiz azalsın, bireysel olarak, bireyler olarak kar, saldığımız karbondioksit azalsın ve e, çocuklarımıza sağlıklı ve güzel bir dünya bırakabilelim. Bu haftalık da bu kadar. Haftaya başka bir konuyla görüşmek üzere.
Yasemin Mıstıkoğlu'yla İklim Haberleri. Yasemin Mıstıkoğlu'yla İklim Haberleri.